Evet arkadaşlar, biz sizlerle birlikte çiçek açma deneyi yapacağız ve işte malzemeler. İstediğiniz kadar renkli boya kalemi ve çizmek için kurşun kalem ve bir tane makas. Unutmayın, büyüklerden yardım alın. Çünkü makas çok tehlikeli. Ve bir kap su. Ve şimdi başlıyoruz. İlk önce güzel bir çiçek. Yani imal edin. İmal edin. Evet arkadaşlar, şimdi boyamaya geçiyoruz. Bu tarafını hangi renk yapsam? Evet arkadaşlar, çiçeğimizi çizdik. Şimdi de keseceğiz onu makasla. Abla yardımcı olabilir misin? Makas bizim elimizi keser diye. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğin yapraklarını şöyle katlıyoruz. Abla bu yalnız koyup tam böyle kalacak onlar arkadaşlar. Açana kadar biz bekleyeceğiz onu. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizi suyun içine koyacağız. Açıyor. Açıyor. Açıyor, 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 açıyor. Benimki tamamen açıldı. Allah, tamamen açıldı. Arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar şimdi hoşça kalın. Diğer videolarımızı izlemek için unutmayın. Hadi bay bay. Bu güzel videoların devamını istiyorsanız like atın.